Değerli finans severler, bültenimize hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni haberlerle karşınızdayız. Artık bugün Ekim'in son bültenini sunuyoruz. Güzel bir ay geçirdik. Özellikle de ETF listelemeleri ve ETF girişleriyle.
Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Paylaşılan tüm veriler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Finansal kararlarınızı almadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve gerekirse profesyonel danışmanlık almanız önerilir.
Bitcoin ve Ethereum ETF'lerinden 470 milyon dolara kadar bir çıkış yaşanırken Solana ETF'lerine 50 milyon dolarlık bir giriş oldu. Hem kurumların ve kurumsalların zirve sonrası kar alması sonucu hem de Solana ETF'lerinin yeni listelenmesi sonucunda böyle senaryolar oluşuyor. Fed faizleri 25 baz puan düşürdü ve quantitative tightening dediğimiz, Türkçesi niceliksel sıralama olan dönemi bitirdi. Tabii bunun kriptoya iyi yansımasını bekleriz fakat ETF'lerden bu haberin üzerine bir çıkış yaşandı. Base'de bu aralar çok popüler ve çok konuştuğumuz X402 ödeme yöntemleri Virtuals ekosistemine entegre oldu. Bunun sonucunda Virtuals neredeyse işlem sayısını 5 katına çıkardı ve AI agent ekonomisi bir kere daha hayat buldu. Ethereum'a yeni bir güncelleme geliyor. Ethereum'un bu sefer Fusaka isimli yükseltmesi 3 Aralık'ta, takip eden kapasite artışları ise 17 Aralık ve 7 Ocak'ta geliyor. Bu süreçte tabii ki de Ethereum ekosistemlerini de hype'lı görmeyi bekliyoruz. DeFi ve geleneksel finans etkileşimleri de durmuyor. Genelde hisse senetlerinin bulunduğu Robinhood borsası Hype'ı listeledi ve 21 Shares ve Bitwise tekrar bir ETF başvurusuyla karşımıza çıktı. Yine geleneksel finanstan bir haber. Western Union 6 aylık Solana entegrasyonu için tam 25 milyon dolar yatırdı. Para transferi pazarı neredeyse 150 milyar doları aşkın bir market cap ile sürdürüyor ve bu market cap'in aslında kriptoya akması böyle entegrasyonlarla an meselesi. Değerli izleyiciler, bugünlük bu kadar. Hatta bu aylık bu kadar. Ayın son haber bültenini de sunduk. Kasım ayında çok güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Kasım ayı piyasalar için genel olarak güzel bir aydır. Bu ayda harika haberler gördük ancak daha güzellerini bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.